Herkese merhabalar. Tekrardan Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Sizi biraz geçmişe götüreceğim. bin dokuz yüz doksan dokuza, iki binli yıllara. Özlem Akusta ile ilgili e, paranormal midir nedir bilmiyorum. Bir şey yaşadım diye anlatmıştım. Bununla ilgili çok fazla e, bana D M'den bir şeyler gönderenler de oldu. Ben de bir şeyler görmüştüm rüyamda. Daha sonrasında böyle şeylerle karşılaştım falan diye. E, Özlem Akusta ismi bundan birkaç video öncemde anlattığım gibi birdenbire aklıma geldi ve daha sonrasında kendisiyle ilgili habere ulaştım. Ve sonrasında bu kadının adını e, duyuralım Berrak. Bak bu kadınla ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Mahkemesi sürüyor ama bu kadın nerede? Aynı Fatma Uyanık gibi bu kadını kimin öldürdüğünden herkesin haberi var. Bu kadının kimin öldürdüğü gün gibi aşikar. Ama ne yazık ki cesedine ulaşılamıyor. Ama bu e, Vahap Varlı'nın durumu inşallah Yunus Kahraman'a da emsal teşkil eder de orada da e, inşallah buluruz e, Özlem Akusta'nın cesedini. Fakat bilmiyorum, herhangi bir şekilde bu adamın bu olaydan yırtmasını hiç istemem. Dediğim gibi sizi bin dokuz yüz doksan dokuz iki binli yıllara götürmek istiyorum. Başlık çok enteresan. Ah Nilgün ah, Hürriyet'in haberi. Ee, şurada küçücük tarihi de vardı. Görebilirsem. sıfır yedi sıfır bir iki bin yirmi. Aşk mı, soygun cinayeti mi? Açıklığa kavuşmadı. otuz üç yaşındaki Nilgün Kırlı mezara, Yunus Kahraman ise ömür boyu cezasıyla demir parmaklıkların ardına gitti. Ancak bu ceza biricik kuzularını yitiren ana babanın intikam ateşini söndüremedi diyor. Nilgün, Mustat, Nurşen Kırlı çiftinin biricik kızıydı. Nazlı bir kız olan Nilgün el bebek gül bebek yetişti ancak kader Nilgün'e gülmedi. İlk evliliği hüsranla sonuçlandı. Yaşama yeniden başlamayı hedefleyen Nilgün kendisine bir iş yeri açtı. İşleri iyiydi. Şirin yerde kendi evinde yalnız yaşıyor, özgür bir kadın olarak geçim mücadelesi veriyordu. Ancak geçen Haziran ayında bir gün ortadan kayboldu. beş yüz iki sokak Türkler Apartmanı'nın dördüncü katındaki dairesi açıldığında korkunç gerçek ortaya çıktı. Genç kadın boynu kırılıp öldürülmüştü. Polis sonuca çabuk ulaştı. Kırlı'nın yanında çalışırken kasadan para çaldığı için işten çıkardığı Yunus Kahraman gözaltına alındı. Yüzünde tırnak izleri bulunan, olay yerinde parmak izi belirlenen Kahraman da zaten suçunu hemen kabul etti. Cinayetin para için işlendiği görüşü ağır basmıştı diyor. Sevdiğini söyledi diyor. Yunus en başından beri buralarda nasıl konuşması gerektiğine çalışmış, bilen bir adamdı. İzmir birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde idam istemiyle tutuklu yargılanan, tarihe dikkat çekmek isterim. Cinayet bin dokuz yüz doksan dokuzda gerçekleşiyor. İdam istemiyle tutuklu yargılanan Yunus Kahraman on dokuz yaşındaydı.
Duruşmalarda farklı konuştu. Lise mezunu, İzmir Demirspor'un voleybol takımının lisanslı oyuncusu olan ve spor akademisi sınavlarına hazırlandığını söyleyen Yunus, Nilgün ile aşk yaşadığını öne sürdü. Çevresinde iyi izlenimler bırakan genç şöyle diyordu. Nilgün ile uzun süre birlikte yaşadık. Benden hoşlanmadığını, başkasıyla olduğunu söyledi. Bunun üzerine çılgına döndüm. Eve balkondan girdim. Uyuyunca masa üstünde bıraktığı cüzdanından parayı aldım. Ertesi gün yine aynı yöntemle tekrar girdim. Yatağın altına girip eve gelmesini bekledim. Aynı sözleri tekrarladı. Öldüğünü anlayınca çarşafa sarıp balkona çıkarttım. Parasını almadım. Ailesi bana iftira atıyor diyor. Fakat e, dördüncü katta oturuyor Nilgün Kırlı. Nereden nereye tırmanmış? Enteresan bir insan tabii ki. E, gaspla suçlanmayı kabul etmeyen Kahraman olayı kıskançlık ve aşk cinayeti olarak yansıtmaya çalıştı. Mahkeme Kahraman'ı ömür boyu hapis, bir yıl hücreyle cezalandırdı. E, beklenenin aksine tepki verdi. Kahraman verilen karara saygı duyuyorum, teşekkür ediyorum dedi. E, idamını istiyorlardı. Kızlarının katiline verilen ceza acılı anne babanın yüreğindeki ateşi söndürmedi. Anne Nurşen ve baba Mustat Kırlı isyan etti. Nurşen Kırlı, Yunus evimizden ayrılmazdı. Kızımızın değil oğlumuzun arkadaşıydı. Kendi ellerimizle besledik. Nereden bilirdik kızımızı öldüreceğini? Nilgün'le ilişkisi olması imkansız. Nilgün e, kayıpken eve telefon etti. Bizimle onu aradı. Utanmadan yanımızda gözyaşı döktü. Demek ki bunların hepsi yalanmış. Kızımızdan ne istedi? Kendisi kimseyi kırıp incitmezdi. Çok sevdiğimiz yavrumuzu acımasızca öldürdü. Melek olarak gördüğümüz kişi bir katilmiş. Onu e, asın ki acımız biraz hafiflesin. Ancak o zaman biz mutlu oluruz diyerek gözyaşı dökmeye e, devam ettiler diyor. E, Yunus Kahraman'la ilgili hikayenin başı. Yunus Kahraman bir yıl hücre hapsine mahkum edilmiş. on beş yıl sonra da e, serbest bırakılmış. Aslında müebbet hapis cezasına çarptırılmış. Aile idam istiyormuş. O dönemler idam cezası da varmış. İmkanlar dahilinde idam da edilebilinirmiş. Böyle bir alternatif de söz konusuymuş. Şimdi bundan sonra bomba, saatli bomba geldi, Özlem Akusta'yı buldu. Özlem Akusta'yı nasıl buldu? İzmir'de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kırlı'yı öldürdüğü suçlamasıyla on beş yıl cezaevinde tutuklu kaldıktan sonra afla tahliye edilen, şimdi ise çekyatın içinde battaniyeye sarılı cesedi bulunan teyzesi Gülümser Bulut'u ve bir yıldır kayıp olan eski kız arkadaşı Özlem Akusta'yı da öldürdüğü şüphesiyle tutuklu.
Seri katil zanlısı Yunus Kahraman mahkeme heyetine beni geçmişimle yargılamayın, bu benim masumiyetime zarar verir diye seslendi. Geçmişimle yargılamayın diyen insanın sevgilisi olduğu söylenilen Özlem Akusta kayıp ki çok yüksek ihtimalle öldürüldü. Kendisinin teyzesi de aynı Nilgün Kırlı cinayetinde olduğu gibi sarılı bürülü bir şekilde çekyatın altında bulundu. Yani bunun içinde Yunus Kahraman'ın eli olduğu da Yunus Kahraman'ın A T M'den çekilen e, o gizli kamera görüntüsünde de ellerin ona ait olduğuyla ortaya çıktı. Hem teyze aynı Nilgün Kırlı cinayetinde olduğu gibi çarşafa yorgana sarılı bir şekilde yatak altında, hem Özlem Akusta'nın kredi kartından çekilen parada Yunus Kahraman'ın eli olduğu uzman bilirkişi raporlarınca ispat ediliyor. İzmir'in Konak ilçesinde Gülümser Bulut'un çekyat içinde battaniyeye sarılı cesedinin bulunmasına ilişkin görülen davaya devam edildi. İzmir üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Gülümser Bulut'un yeğeni Yunus Kahraman ile kızı Hatice Ayhan ve taraf avukatları katıldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Nilgün Kırlı'yı e, öldürdüğü suçlamasıyla on beş yıl cezaevinde tutuklu kaldıktan sonra afla tahliye edilen Yunus Kahraman mahkeme heyetine beni geçmişimle yargılamayın yoksa ben bu davada mağdur olurum. Bu benim masumiyetime zarar verir dedi. Kahraman eşinin hamile olduğu gerekçesiyle tahliyesini de istedi. Bulut'un kızı Hatice Ayhan ise benim bu cinayetle hiçbir ilgim yok diye konuştu. İddia makamı Yunus Kahraman'ın tutukluluğunun devamını istedi. Hatice Ayhan'ın da yeniden tutuklanmasını talep etti. Yunus Kahraman'ın tutukluluğunun devamına Hatice Ayhan'ın hakkında talep edilen tutukluluk kararının reddine karar veren mahkeme heyeti eksikliklerin tamamlanması için duruşmayı erteledi diyor. Burada daha sonrasında Yunus Kahraman'ın teyzesiyle ilgili çok bir açıklaması yok. Bilmem fark edebildiniz mi ama ben teyzemi öldürmedim demiyor. Özlem Akusta'nın olayıyla ilgim yok ve beni geçmişimle yargılamayın diyor. Burada açıklamasında e, Gülümser Bulut'un işte kayıp olarak kendisinin nasıl diyeyim e, sesinin kimsenin duymadığı bir dönem var ya, birkaç günlük bir dönem. O dönem başlamadan önce o gün gidip kavun yediklerini, gidip teyzesinde oturduğunun şahitleri olan kamera görüntüleri olan Yunus Kahraman bununla ilgili bilmem farkında mısınız ama çokça bir açıklama yapmıyor. E, buraları çok güzel geçiştiriyor ve kıvrak sözlerle sadece kendi hikayesini anlatıyor. Yani bebeğim oldu, bebeğim olacak, e, beni eski geçmişimle yargılamayın. Yani heyeti suçlarcasına konuşuyor. Bu profesyonel ve çalışılmış bir iş gibi duruyor. Bilmiyorum farkında mısınız ama beni çok ürkütüyor bu insan. Ben e, buradaki kararın ne çıkacağını çok merak ediyorum. Yunus Kahraman'la ilgili Özlem Akusta'yı bağlayan o el görüntüsü, A T M'de e, gizli kameraya yakılan, yakalanan Yunus Kahraman'ın elinin görüntüsü e, benim birazcık içime su serpti. En azından bundan yırtamayacak. Ama teyzesiyle ilgili durumda Hatice Ayhan için de e, savcılık tutuklama istemiş. Ben burada Hatice'nin evet çok iyi bir evlat olmadığını fakat annesini öldürmediğine inananlardanım. Zaten öldürse de böyle e, doğru düzgün tertemiz bir şekilde paketleyecek bir insan olduğunu da düşünmüyorum Hatice'nin. Biraz daha böyle onu savruk buluyorum açıkçası. Gülümser Bulut'un öldürülmesiyle sonuçlanan olayda cinayetle ilgili tutuklu olarak yargılanan Yunus Kahraman'dan mahkemede yaptığı savunmadaki bir detay dikkatleri çekti. İşte müebbet hapis cezasına çarptırılan ve mahkeme başkanının Ayhan hakkında Ege Üniversitesi Hastanesi Ruh ve Sinir Hastalıkları Anabilim Dalı tarafından verilen raporda cezai ehliyetinin tam olduğunun bildirildiği söylendi. Çünkü biliyorsunuz Hatice e, değişik davranıyordu. Değişik hali hareketi vardı. Bununla ilgili e, tam çıkmış cezai ehliyeti, fakat dediğim gibi ben Hatice'nin bu işin içerisinde olduğuna inanmıyorum. Duruşmada söz alan Yunus Kahraman, Özlem Akusta olayından tutuklu olmasının kendisini mağdur ettiğini öne sürerek tutukluluk kararımın hem benim hem de ailem için ağır bir tedbir olduğunu düşünüyorum. Eşim elli altı gün önce doğum yaptı ve bebeğimi kucağıma alamadım. Mahkemenin verdiği en ağır adli kontrol şartıyla tahliyemi talep ediyorum dedi. Ee, evinde olmak istiyor herhalde. Evde e, mahkumiyetini sürdürmek istiyor. Mahkeme heyeti Yunus Kahraman'ın tutukluluğunun devamına karar verdi. Yaklaşık bir yıldır kayıp olan Özlem Akusta'nın banka kartından para çekerken görüntülenen elin fotoğrafı Yunus Kahraman'ın elinin bilirkişi tarafından çekilen fotoğrafının karşılaştırılması için Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gönderilmesi de kararlaştırılan mahkemede duruşmayı erteledi diyor. Mahkeme heyeti Yunus Kahraman'ın tutukluluğunun devamına karar verdi diyor. Yunus Kahraman, Özlem Akusta, e, Gülümser Bulut, Nilgün Kırlı, burada üç kadın, Hatice Ayhan da belki dört kadın. E, Hatice de mağdur oldu. Onu hala akrabaları katil olarak görüyor. Siz şüphe duydunuz mu Hatice ile ilgili? E, Berrak, sen de programın başında şüphe duymuştun. Evet, ben de duymuştum ama Hatice'nin işte bu cezai ehliyet almak istemelerinin sebebi de benim o şüphelerimin sebebi bir garip hali hareketi vardı. E, böyle bir acayip yapıyordu kendini. Bilmiyorum her zaman öyle mi? Her zaman öyle mi konuşur? E, ama tammış cezai ehliyeti, hiçbir e, problemi yokmuş. Fakat Yunus'un bu soğukkanlılığı ve mahkemelerde verdiği ifadelerinde sürekli kendi haklarını savunması, kendisinin mağdur edildiğini iddia etmesi, hiçbir şekilde e, konuyla ilgili detay ve bilgi vermemesi araştırılmış, tembihlenmiş, e, doğru yöntemler olduğunu düşündüğü, daha öncesinde cezasını hafiflettiğini düşündüğü, on beş yılla salı verilmiş, halbuki bu adam müebbet almış. Salı verilmiş olmasaydı eğer hem Gülümser Bulut'un hem de Özlem Akusta'nın yaşıyor olabileceği fikrini de düşündükçe insanın saçını başını yolası geliyor. Ee, nasıl salı verilmiş, hangi şartlarda salı verilmiş ve bu adamın e, ıslah olduğunu, cezasını çektiğini e, kim karar vermiş, nasıl inanmış? İşte onun arabasına binen, onunla arkadaşlık eden, onunla evlenen e, insanlardan da Yunus Kahraman'ı dinlemek lazım. Hiç mi akıllarına gelmiyor? Özlem Akusta ile ilgili küçücük bir şüpheleri yok mu? Hadi Gülümser Bulut'ta e, fail olarak Hatice'yi suçladınız. Hatice Ayhan'ın parmağı olduğunu düşündünüz. E, peki Özlem Akusta ile ilgili hiç mi ailesinin küçücük şüphesi yok? En son Yunus'la birlikteymiş. Halbuki evet, Gülümser Bulut da en son Yunus'la birlikteydi ama Özlem Akusta'nın kredi kartından neden para çekmiş? İşte o eller Yunus Kahraman'a ait çıktı. Aile ne düşünüyor? Eşinizle ilgili böyle gözleriniz tamamen kapalı mıdır? Hiçbir şey görmez misiniz? Ee, görsek ne yapalım? Ne yapalım Berrak mı dersiniz? Ne yapabiliriz mi dersiniz? Ee, yorumlara bekliyorum. Özlem Akusta'yı unutmayalım. Özlem Akusta ile ilgili Fatma Uyanık e, cezaya çarptırılmasını Vahap Varlı'da olduğu gibi e, örnek emsal teşkil etmesini istiyorum. Zaten şu an Yunus Kahraman'ın tutukluluk durumunun sebebi Özlem Akusta. Gülümser Bulut cinayetiyle birleştirildi dosya, fakat en başında tutuklanmasının sebebi Özlem Akusta bence cinayeti. Burada desteğimiz, yardımımız nasıl olabilir? Bu adam itiraf eder mi? Özlem'in yerini gösterir mi? Bilmiyorum. Hiç zannetmiyorum.
Ee, bir tarzı var aslında ama Özlem'e ne yaptı? Özlem'le ilgili düşünceleri nedir? Ee, Özlem'e ne yaptı? Özlem'i nereye attı? İşte oralarda gören, duyan, bilen, en son sesini duyduk diyenler için Özlem Akusta'nın bu videoda da e, fotoğrafını e, şuralardan bir yerlerden hiç indirmeyeceğim. E, bu kadıncağızın da bir hayatı vardı, bir ailesi vardı. Bu kara kayıp kadınlar ve son gördükleri, son gören adamlarla ilgili düşüncelerim bariz bellidir. bin dokuz yüz doksan dokuzda idam olması ve şu anda olmaması da bilmiyorum. yirmi yıl. yirmi yıl çok uzak bir zaman değil. bin dokuz yüz doksan dokuzda biz çocuktuk. Şimdi yetişkin olduk. Çok büyük bir fark yok. Çok büyük bir zaman dilimi gibi gelmiyor. Bilmiyorum. doksan dokuz iki bin bana çok yakın geliyor. İdam varmış ama pek uygulanmıyormuş açıkçası. Aile idam istemiş, müebbetle yargılanmış, on beş yılla salıverilmiş. Çok da bir şey değişmemiş. Kendinize iyi bakın diyorum. Özlem Akusta ile ilgili duyduğum, bildiğim, öğrendiğim, topladığım ne varsa sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Ee, dediğim gibi emsal teşkil etsin. Fatma Uyanık davası gibi, e, Vahap Varlı'nın çarptırıldığı gibi güzel bir cezaya çarptırılsın inşallah. Yunus Kahraman bir daha hiçbir kadına ve kendi ailesinde belki hiçbir kadına el uzatamasın. E, bununla ilgili küçücük bir şüphesi olan Özlem Akusta'nın bir başkası tarafından e, gönderildiğini, götürüldüğünü düşünen ya da bunlarla ilgili evet biz Yunus'la gördük diyenler için e, Instagram D M'ime mesajları bekliyorum. Dediğim gibi Özlem Akusta ile ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.